iki bin yirmi dört için T Y T, A Y T tarih derslerimize son hızla devam ediyoruz. Son iki ayımız kaldı. Bu iki bin yirmi dörtte tarihi fulleyeceğiz. Başka açıklaması yok. Hem sözel kısımda hem eşit ağırlık kısımda A Y T kısmını halledeceğiz. T Y T'de zaten beşte beş cebimizde olacak. Abone olmadıysan dersleri günü gününe takip etmek için abone olmayı unutma ücretsiz olarak. Mondros Ateşkes Antlaşması ve cemiyetler diyeceğiz bugünkü konumuzda. ÖSYM'nin sevdiği yerlerdir. Bir yıldız atalım biz buraya. Ee, mutlaka çok önemli. Bir de şuraya atalım. Şu garip kalmasın. Güzel oldu. Mondros Ateşkes Antlaşması ve cemiyetlerle başlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi e, nerede kalmıştık? İşte Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini anlatmıştık bir, bir ders önce. Osmanlı Devleti neden Almanya'nın yanında savaşa girdi? Bunların hepsini anlatmıştık. Cephelere bakmıştık. Oradan da buraya geldik ve Mondros Ateşkes Antlaşması diyoruz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Tarih önemli mi hocam? En azından şöyle bin dokuz yüz on sekiz, yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonu zamanlarında olduğunu bil yeter, kafanda onu canlandır. Osmanlı adına Rauf Orbay, İtilaf Devletleri adına Calthorpe diye bir e, general var, bilginiz olsun arkadaşlar. Limni Adası'nda, Limni Adası'nda imzalandı. Önemi nedir? Bak, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın önemi nedir? Osmanlı fiilen sona erdi. İlk zilimizi çalalım. Biz duyalım zili. Osmanlı fiilen hangi anlaşmayla sona erdi? Mondros Ateşkes Antlaşması'yla dedi. Bile benim öğrencim artık. Osmanlı fiilen sona erdiğini bileceksin. Maddelerine bakalım. İlkokuldan, ortaokuldan beri öğrendiğiniz yedinci madde ve yirmi dördüncü madde Y K S için, yani Ö S Y M için düzeltiyorum, en önemli maddelerindendir. yedinci madde, İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir bölgeyi karışıklık halinde işgal edecek. Bu demek oluyor ki ne yorum çıkarabiliriz buna? İstediği zaman ülkeyi işgal edecek açık bir madde eklemişler oluyor. yirmi dördüncü madde de önemli. Vilayeti Sitte, yani Besvet olarak kodlayabilirsiniz. Bitlis, Erzurum, Sivas, Van. Bitlis, Erzurum, Sivas, Van. Elazığ, Diyarbakır diyoruz. Elazığ, Diyarbakır diyoruz. Eğer buralarda karışıklık çıkarsa e, işgal edilebilecek İtilaf Devletleri tarafından. Peki hocam bunun amacı ne? Çünkü bize yorumlarda, genelde sorularda biliyorsunuz yorum olarak geliyor. Biz bunu yorumlamak istiyoruz. Amaç Ermeni devleti tabii ki de kurmak olduğunu bileceksin. Çünkü oralarda bir Ermeni devlet hedefleniyor. Toros tünelleri ve boğazlar işgal edilecek Mondros Ateşkes'in diğer maddelerinden. Ulaşım haberleşme araçları İtilaf Devletleri kontrolünde olacak. Buralardan yorum sorusu Ö S Y M çok seviyor. Ne yapıyor? Ulaşım haberleşme İtilaf Devletleri kontrolünde olacak ne demek diyor? Artık Osmanlı'yı fiilen sona erdirme ve İtilaf Devletleri'nin kontrolüne alınmak demektir arkadaşlar. Osmanlı orduları terhis edilecek. Esirler serbest bırakılacak. Şunun peki yorumu nedir? Osmanlı orduları terhis edileceğin askeri gücünü kısıtlamak. Tabii ki de şöyle bir kağıdı düzeltelim izninizle. Mondros'tan sonra, Mondros'tan hemen sonra Musul İngiltere tarafından işgal ediliyor. E bu da zaten bu maddeleri uygulamaya geçildiğini gösterir. Anadolu'da ilk işgal Hatay'da oluyor biliyorsunuz. İlk kurşunu da Fransızlara Kara Mehmet Çavuş atıyor ve yıldız atılım. Ö S Y M tarafından bu tarz sorular son yıllarda seviliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Peki Mondros artık Osmanlı fiilen sona eriyor. Maddelerini görüyorsunuz. Bir devlet olma şansı yok. Peki Mondros'tan sonra ne oluyor? Paris Barış Konferansı. Çok önemlidir. üç sene önce soru olarak geldi. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz yenen devletlerle yenilen devletler arasında barış için aslında toplanıldı. Peki bunu Ö S Y M nasıl sordu?
Barışa son veren barış anlaşması kalıbıyla sordu. Ne demek istiyorsunuz hocam? Bakın bu Paris Barış Konferansı olarak geçse de başında A B D oluyor konferansın başında, ancak artık yerler paylaşılmasına girildiği için barışa son veren barış anlaşması İtilaf devletlerinde fikir ayrılığı, büyük bir fikir ayrılığı başlamış olacak. Daha önce İtalya'ya söz verilen İzmir Yunanistan'a verilince büyük ayrılıklar başladı. İtalya çok büyük tepki gösterdi. Bu konferansta Milletler Cemiyeti kuruldu. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Wilson ilkelerinde belirtilen Milletler Cemiyeti Paris Barış Konferansı'nda resmi olarak kuruldu diyeceğiz. Mondros Ateşkes'te bir problem yok. Paris Barışı'nda barışı, e, barışa son veren barış anlaşması olduğunu bilmemiz yeterli. İzmir'in işgali ve Amiral Bristol raporu. Özellikle burada Amiral Bristol raporuna biraz daha dikkat çekmenizi istiyorum. İzmir'de ilk kurşun Hasan Tahsin tarafından atıldı hepimizin bildiği gibi. E, Süleyman Fethi Paşa, e, Süleyman Fethi düzeltiyorum, özür dilerim. Süleyman Fethi Albay bu arada, bilginiz olsun. Albay Süleyman Fethi yaşa Venizelos demediği için idam edilecek arkadaşlar. Önemli bir maddedir. E, müfredatta geçiyor, biz de bilelim. Burada önemli olan Amiral Bristol raporu nedir hocam? İşgalin, yani İzmir işgalinin haksız olduğunu belirten, belirten ilk uluslararası rapor Amiral Bristol raporudur arkadaşlar. Anadolu'da inceleme yapan gelen General Harbord işgalin büyük haksızlık olduğunu, bölgede Türklerin çok fazla sayıda olduğunu belirtmiştir. Yani milli mücadeleye çok büyük bir desteği olmuştur Amiral Bristol raporunun. Burada Paris'i bildik artık. Mondros oturdu. E, Amiral Bristol raporunu da bildik. E, diğer sayfamıza geçtik. Yani cemiyetlere geçtik. Şöyle düzeltelim sayfamızı. Abone olmadıysan hem bizleri desteklemek için hem de derslerimizi günü gününe takip etmek için e, ücretsiz abone olmayı unutma. Yararlı cemiyetlerle başlıyoruz. Cemiyetler önemlidir. Şimdi hocam bunları ben çok karıştırıyorum. Ö S Y M'de soruyor. Bazen test kitaplarında da karşıma çıkıyor. Ne yapmam gerekiyor? Yani isimleri bak şimdi. Ben öğrencilerime okul zamanlarında şöyle öğretmiştim. Zararlı cemiyetlerdeki isimler birazcık daha değişik zaten arkadaşlar. Hınçak, Rumpotnus, Mavrimira, Etnika, Makabi. Bak Hınçak ve Taşnak. Bak gördün mü? Azınlıkların korudu. Wilson, İngiliz, Hürriyet ve İltifat, Sulh ve Selamet, Kürt Teali. Yani burada bir tek belki Hürriyet ve İltifat ve Kürt Teali kafanızı karıştırır. Onların da zararlı cemiyet olduğunu bilirsen bak isimleri sana e, zararlılığı anlatırsa bak şimdi Rum Potos'un sana yararlılığı olur mu? Olmaz. Mavrimira, Etnik Etere olmaz bunların. O, o zaman sana burada cemiyetleri böyle ezberleyeceksin. Yararlı da bak İzmir müdafaa, müdafaa ediyor İzmir'e. Şark vilayetleri yani Doğu Anadolu Cemiyeti, Trakya, Reddi İlhak, ilhak edilmeyi reddediyorum demek. Kilikyalılar, Anadolu kadınları. Yani ezberlerken yararlı ve zararlı cemiyetleri böyle kafanızda yer edin. Şimdi başlayalım. İzmir Müdafaa-i Hukuk yararlı cemiyetlerin başında gelir. Nurettin Paşa'nın gayretleriyle İzmir'in Yunanlardan kurtulması için kuruldu. Hocam ayrıntıyı bilelim mi? Bak buraya kimin bileceğini yazıyorum. Sözel iki, yani sosyal bilimler ikide soru olarak da ayrıntı gelir. Biz sözelciysen ve derece yapmak istiyorsan ve netlerini arttırmak istiyorsan mutlaka ee, bunların ayrıntılarını da bileceksin. Ama T Y T ve A Y T sosyal bilimler bir için e, şöyle şey yeterli olur yani üstünkörü İzmir Müdafaa Hukuk evet yeterli olur. Şark Vilayetleri Doğu Anadolu Cemiyeti Ermenistan'ın kurulmasını engellemek için kuruldu.
Vatan, Hadisat ve Albayrak dergilerini çıkardı arkadaşlar, bilginiz olsun. Reddi İlhak İzmir için kuruldu. Trakya Paşaeli Cafer Tayyar Paşa. Bunun ismini mutlaka bilelim. Trakya Paşaeli'de isminin geçtiğini bilelim. O soru olarak gelebilir. Gayretleri ile Trakya'nın temizlenmesi için kuruldu. Kilikyalılar Cemiyeti İstanbul'da kuruldu. Adana ve çevresinin Fransız ve Ermeni işgalinden kurtulmak amacıyla Kilikya denince Adana gelsin aklına. Pozantı Kongresi'nde toplandılar arkadaşlar. Bu soru olabilir bak, değişik bir şey. Pozantı yani Ö S Y M için ayırt edici. Pozant'a toplanacaklar, toplanacaklar. İstanbul'da kurulacaklar. Adana ve çevresinin Fransız ve Kilikyalılar Cemiyeti olarak bilelim bunu. Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Gizli Karakol, Gizli Karakol, Mim Mim ve Milli Kongre Cemiyeti'ni yararlı cemiyetlerden sayacağız ve bitecek. Bence burada bir problem yok. Ayrıntıları sözel iki, yani özellikle sosyal bilimler iki sözelci öğrenciler bilsin ama eşit ağırlık içinde bilirseniz çok daha iyi olur. Zararlı cemiyetler, Türklerin kurduğu Wilson prensipleri, kurtuluşu Kurtul, kurtuşuş demiş. Kurtuşuş olmaz. Kurtuluş olur. Kurtuluş A B D himayesi demişlerdir. İngiliz muhipleri kurtuluşu İngiltere'de. Zaten İngiliz muhipleri. Hürriyet ve İltifat İttihatçılara karşı kurulmuştur. Sulh ve Selameti Osmaniye padişahın emirleri için kurulmuştur. Emirlerini esas almaya devam etmiştir. Kürt Teali Güneydoğu'da bir Kürt devleti amaç edinmiştir. Zararlı da Türklerin kurduklarında. Yani Türklerin kurduğuyla azınlıkların kurduklarını şöyle ayırt etmenizi isterim. Etnik, Mavri, Rum hep bir e, yabancı çağrışım, azınlık çağrışımı. Ama Wilson, yani Wilson ilkelerini biliyorsunuz ama Wilson Türklerin kurduğu, yani Wilson'u savunanların kurduğu, işte Hürriyet ve İltifat, Kürtlerin zaten Güneydoğu'da bir Kürt devleti amaç gibi gibi, yani Türklerin kurduğu da böyle zararlı cemiyetleri ayırt edebilirsiniz. İkisini de böyle ayırt edin. Etnik Eterya amaç Büyük Yunanistan, etnik Eterya'da. Mavri Mila gene amaç Büyük Yunanistan. Rum Potnus, Samsun merkezli, Samsun merkezli Pontus Rum devleti amaç. Hınçak ve Taşnak Hazar'dan başlayıp Büyük Ermenistan kurmak, Makabi'de Yahudi, Yahudi devletini amaçlanmıştır. Hocam pek yıldız atmadınız. E, yıldız attığım yerler şunlar olsun. Yani şöyle e, ayrıntıları değil de isimlerini yıldız atalım. Bence yeterli olur. E, sosyal bilimler için, sözel için de mutlaka ayrıntıyı bilelim. Onun dışında yararlı ve zararlı cemiyetlerle yorum sorusu gelir. Zaten yapabileceğini düşünüyorum. Bilgi sorusu gelirse de artık herhangi bir sıkıntı kesinlikle yok benim öğrencimde. Şöyle bir tekrar bakalım Mondros Ateşkes'e. Limni dedik. yedinci madde, yirmi dördüncü madde biliyoruz. Artık Osmanlı fiilen neyle sona erdi? Bir zil çalalım burada. Kocaman bir zil. Osmanlı fiilen Mondros Ateşkes Antlaşması ile sona erdi. Paris'i biliyoruz. Barışa son veren Barış Antlaşması. Bir yıldız attık, zili çaldık, tekrar yaptık. Amiral Bristol raporu da işgalin haksız olduğunu belirten ilk uluslararası rapor olduğunu bildik. Zili attı, e, zili çaldık, zili atamayız, zili çalarız, zili çaldık, yıldızı attık. Güzel bir ders oldu, harika bir ders oldu. Evet, sizleri seviyorum arkadaşlar. Hocam sıradaki dersimiz ne olacak derseniz kongrelere ben çok önem veriyorum. Geçen sene TikTok'ta bir milyona yakın izlenen video kongrelerle ilgiliydi ve gerçekten çıkmasına çok sevinmiştim. Bu tarz böyle en azından bilgiler verip de çıkınca da çok mutlu oluyoruz tabii ki de. Abone olmadıysan abone olmayı unutma ve videoyu beğenmeyi unutma. Sizleri seviyorum. Kolaylıklar.